Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. on dokuz Temmuz Cumartesi gündüz Ankara At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Toplamda dokuz koşudan oluşan bir Ankara bülteni bizleri bekliyor. Dolayısıyla iki altılımız var. Yorumlarımıza geçmeden önce videoya destek amaçlı sizlerden beğeni ve yorumlarınızı bekleriz. Katkılarınız için şimdiden teşekkürlerimizi sunarız. Birinci koşuyla başlayalım Ankara yarışlarına. Yarış on üç otuzda handikap on altı ile başlıyor birinci altılı. Zor bir yarış. üç yukarı İngilizler iki bin metre mesafeye çıkıyor. Sürprize müsait bir yarış türü, daha doğrusu öyle söyleyelim. Favorimiz burada açıkçası ilk at olarak dört numara Alon Alon Ahmet Çelik'le bu safkana sürekli iyi koşuyor zaten. İlk at olarak düşünüyorum. Rakibi hafif kilolu atlardan yedi numaralı Atomic Cat Mert Ali Solmaz. sekiz numara Zero to Hero Mehmet Ali Çelik ve altı numaralı Sydney Show Eray Çizik. Sıralama dört, yedi, sekiz, altı. İkinci koşu şart dört üç yaşlı Arapların bin üç yüz çim yarışı yedi at start alıyor. Bankomuz geliyor. beş numaralı Tuna Adam Fesih Çetinbaş'ta kazanmasını bekliyoruz. Tekimiz burada beş numaradır birinci altılar için. Üçüncü koşu kısa vade yedi. dört yaşlı Arapların iki bin yüz metre mesafeli yarışı altı at start alıyor. Favorimiz üç numaralı Fotoroman Gökhan Kocakaya ile sevdiği pistte mesafede. Rakipleri ise bir numaralı Gölgenin Gücü ki son yarışı ölçü değil Ayhan Kurşun'la ve dört numara Günce Kız Mehmet Salih Çelik. Sıralama bu yarış için üç bir öncelik, daha sonra dört. Dördüncü koşuyla saat on beşte ikinci altılı başlayacak. Kısa vade handikap yirmi iki bir yarış bin dört yüz kumda dört yukarı Arapların mücadelesi. Favorimiz burada dört numaralı Cihan'a Bedel Özcan Yıldırım'la, rakibi beş numaralı Ulurat Ayhan Kurşun. Daha sonra yedi numara Gürayhan Ercan Çankaya, üç numara Akdağ Fırtınası Müslüm Çelik ve bir numara Baytos'un oğlu Ahmet Çelik. Zor bir yarış bence. Ee, ilk ayak zaten her zaman sıkıntılı oluyor. Sıralama dört, beş, yedi, üç ve bir şeklinde oldu. Beşinci koşu Canberk koşusu şart bir. üç yaşlı Araplar ilk startlarını alıyorlar. bin iki yüz kumda bu yarış ikiye bölündü. İlk grubu burada koşuyor. Favorimiz burada yedi numara Tek Özgün. Müslüm Çelik'le Özgünhan temsilcisi ilk atımız. Rakibi sekiz numara Umut Ser. Ahmet Çelik'le yine iyi bir orijine sahip bir başka isim. Daha sonra yeri olanlar burada beş numaralı Kethuda Mehmet Salih Çelik ve altı numaralı Sancarcım Ayhan Kurşun'la düşünebiliriz. Sıralama bu yarış için yedi, sekiz, beş, altı şeklinde oldu. Altıncı koşu günün en önemli yarışı. Grup iki iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz çim Demokrasi ve Birlik, Milli Birlik Günü. Yani burada iki safkan çok ön plana çıkıyor. ikide iki yapan yedi numaralı Loka Sugar Gökhan Kocakaya ve üçte üç yapan dört numaralı Wizbank Ahmet Çelik. İki safkanın da e, tüm yarışlarında çok başarılı olduğunu düşünüyorum. O yüzden ikisini de ayırt etmeyeceğim. Şimdilik yedi dört duruma göre bu iki safkandan birini tek atabilirsiniz. Eğer tuttuğunuz bir safkan ise. Şimdilik biz yedi dört diyoruz. iki atla geçiyoruz.
Yedinci koşu kısa vade yedi. dört yukarı Arapların iki bin iki yüz çim yarışı altı at start alıyor. Burada favorimiz bir numaralı Sıkı Dost Mehmet Salih Çelik. Rakibi iki numaralı Tunç Siper Ayhan Kurşun ve daha sonra üç numara Boğaz Çocuğu sonlarda etkili sprintiyle Ercan Çankaya ile yazdık. bir, iki, üç, yedinci koşu sıralamam. sekizinci koşu altı at start alıyor. Burada bankomuz var. üç yaşlı İngilizler kısa vade sekiz iki bin kumda. Son grup yarışı ve sentetik yarışı ölçü olmayan üç numaralı Rain Soul Gökhan Kocakaya ile kazanmasını bekliyoruz. sekizinci koşu üç numara Banko. Ve son koşu Canberk koşusu, yine şartlı birin bölünen ikinci grubu üç yaşlı Araplar bin iki yüz kuma çıkıyorlar. Buranın favorisi bizde ilk etapta üç numara Baş Dağ olacaktır. Storm Girl gibi çok üst düzey bir kısrağın yavrusu Tamer'in oğlundan Ercan Çankaya ile ilk atımızdır. Rakip olarak ise e, öncelikle altı numara oğlum Gökhan Müslüm Çelik, beş numara Har Harbut Muhafızı Ahmet Çelik ve dileyenler de bir numaralı burada Ali Mendere'de Ayhan Kuşu'na yer açabilirler. Annesi Gülpare üretken iyi bir kısraktır. Sıralama bu yarışta üç, altı, beş öncelik, daha sonra bir şeklindedir. Böylece Ankara'daki dokuz koşuyu kısaca yorumladık. Bu videodan sonra bu videodan sonra İzmir ve Diyarbakır tahminlerimiz olacak. Ee, tabii ki kendi görüşlerinize göre yine değişikliklerinizi mutlaka yaparsınız. Vakit ayırıp bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekler. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.